Afrodit lakaplı Banu Alkan ile ilgili magazin gündemini sarsacak bir iddia ortaya atıldı. Yakın zamanda Hollanda'da yaşayan iş insanı ile nişanlandığını duyuran Banu Alkan'ın nişanlısı hem Hollanda'da hem de Türkiye'de evli olduğu ortaya çıktı. Şimdi haberin detaylarına geçelim. Banu Alkan ile ilgili olarak şoke eden bir iddia ortaya atıldı. Yeşilçam'ın Afrodit lakaplı ünlü oyuncusu Banu Alkan, kısa süre öncesinde bir mekanda tanıştığı Hollanda'da yaşayan iş insanı Kemal Yıldız'ın evlilik teklifini kabul ettiğini açıklamış ve sosyal medyada alyansını paylaşarak nişanlandığını duyurmuştu. Bu haber magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Afrodit'in nişanlısı Kemal Yıldız'ın kim olduğu ise merak konusu olmuş birçok kesim tarafından araştırılmıştı. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, bugünkü yazısında herkesi şoke eden detaylar açıkladı. Yakın dostu Banu Alkan'a kötü haber veren Onur Akay, "Banu Alkan'ı çok severim ve onun üzülmesini kesinlikle istemem. Banu ablanın nişanlandığı Hollanda doğumlu ama Türk asıllı Kemal Yıldız'ı, çok önemli kaynaklardan araştırdım. Maalesef asıl adı Yunus olan bu kişi, hem Türkiye'de hem de Hollanda'da hala evli. Zaman zaman Kemal adını da kullanan bu kişinin asıl soyadının da Yılmaz olduğu söyleniyor. Genç bir bayanla evli olan bu kişinin başarılı bir iş adamı olmadığını da öğrendim. Maalesef Banu Alkan uçan kuşa borcu olan bir adama aşık olmuş. Ayrıca bir kızı olan bu kişi için yakın çevresi, 2 yaşındaki kızının banka hesabını bile boşalttı, umarız Banu Hanım'ı dolandırmaz, gibi iddialarda bulunuyor. İfadelerini kullandı. Onur Akay'ın bu iddialarından sonra Banu Alkan'dan nasıl bir açıklama gelecek merak konusu. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.